Merhaba sevgili Yeşilçam severler. Bu videoda sizlere sadece bir dönemin yıldızlarını değil, aynı zamanda hayatın acı gerçeklerini de anlatacağım. Kimisi bir zamanlar alkışlarla karşılandı, kimisi filmlerin aranan yüzüydü. Ama yıllar geçti, ışıklar söndü ve sahnenin arka tarafında sessizce yalnızlık başladı. İşte huzur evlerinden gelen bu hüzünlü hikayeler. Bu tarz videolarımızın devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tayfun Akalın. Hababam'ın çocuğu bir Ocak bin dokuz yüz elli sekizde Tekirdağ'da dünyaya gelen Tayfun Akalın, bin dokuz yüz yetmiş beş yapımı Bizim Aile filmiyle sinemaya adım attı. Asıl ününü ise hepimizin çok sevdiği Hababam Sınıfı serisiyle kazandı. Ancak kader yıllar sonra başka bir yol çizdi. iki bin on yedide annesini kaybettikten sonra huzur evine yerleşmek zorunda kaldı. Bastonla yürüyordu. Bir gün merdivenlerden inerken dengesini kaybetti ve düştü. Beyin kanaması geçirdi ve on Aralık iki bin on sekizde hayata veda etti. İşte bir zamanların neşeli Hababam çocuğu geriye sessiz bir oda bıraktı. Behiye Aksoy, Zeki Müren'in rakibi. on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi dokuzda doğan Behiye Aksoy, Maxim Gazinosu yıllarında Zeki Müren'le sahnede yarışan tek kadın sanatçı olarak bilinir. Sesiyle büyülerdi. Ama iki bin bir yılında Alzheimer hastalığına yakalandı. iki bin on birde tüm mal varlığını sattı ve huzur evine yerleşti. iki bin on dörtte yoğun bakıma alındı. otuz bir Mayıs iki bin on beşte İstanbul Şişli'de yaşamını yitirdi. Bir zamanların alkışlarla karşılanan kadını son yolculuğuna sessizlikle uğurlandı. Altan Karındaş, Yeşilçam'ın zarif yüzü. beş Nisan bin dokuz yüz yirmi sekizde Balıkesir'de doğdu. Muhsin Ertuğrul'un yönettiği Kanlı Düğün oyunuyla tiyatroya başladı. Uzun yıllar sinema ve tiyatroda başarıyla yer aldı. iki bin dokuzda Marmaris'te bir huzur evine yerleşti. Rahatsızlandığında özel bir hastaneye kaldırıldı. altı Mart iki bin yirmi birde hayata gözlerini kapattı. Arkasında koca bir sanat hayatı ama yanında kimse yoktu. iki Ocak bin dokuz yüz kırk dörtte İstanbul'da doğan Baykal Kent, yüzlerce filmde rol aldı. Komedi onun diliydi. İzleyenleri güldürüyordu. Fakat yıllar geçince sağlık sorunları başladı. Hayatının son elli yılını Bursa'daki bir huzur evinde geçirdi. altı Şubat iki bin on ikide kalp ve solunum yetmezliği sebebiyle vefat etti. Sevenleri çoktu ama yanında olan azdı. Birsen Ayda, Yeşilçam'ın ilk vamp kadını. bir Ocak bin dokuz yüz kırk altıda Ankara'da doğdu. Hem film oyuncusu hem dansöz olarak dikkat çekti. Ama şöhret sonsuz değildi. Eşi vefat edince gelir kaynağı tükendi. Beyoğlu'nda açtığı dükkan yetmedi ve Zeytinburnu'ndaki bir huzur evine yerleşti. on Ekim iki bin on birde dünyaya sessizce veda etti.
Aliye Rona, yirmi Haziran bin dokuz yüz yirmi bir'de Üsküp'te doğmuş, Türk sinemasının en güçlü karakter oyuncularından biri olarak kabul edilen unutulmaz bir sanatçıdır. Genç yaşlarda ailesiyle Türkiye'ye göç eden Rona, ilk olarak tiyatro sahnesinde kendini göstermiş, ardından Yeşilçam'ın altın döneminde sinemaya geçerek yüzlerce filmde rol almıştır. Sert mizaçlı anne, acılı kadın, fedakar eş veya otoriter aile figürleriyle izleyicinin hafızasına kazınan Aliye Rona, özellikle dram türünde gösterdiği güçlü oyunculuğuyla tanınmıştır. Vesikalı Yarim, Köroğlu, Bir Garip Yolcu, Erkek Ali, Yılanların Öcü ve Kara Murat serisi gibi Yeşilçam'ın klasikleşmiş filmlerinde yer alan Rona, her karaktere kattığı derinlik ve duygusallıkla dönemin en saygın kadın oyuncularından biri haline gelmiştir. Hem güzelliği hem de sert ifadeli yüz hatları nedeniyle sinemada acıların kadını olarak anılmıştır. Oyunculuk kariyeri boyunca her zaman disiplinli ve tutkulu bir çalışma anlayışı sergileyen Aliye Rona, Türk sinemasında kadın karakterlerin güçlü temsillerinden biri olmuştur. yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda İstanbul'da hayatını kaybeden usta oyuncu, geride bıraktığı yüzlerce filmle Yeşilçam'ın en büyük değerleri arasında yer almaya devam etmektedir. Nimet Alp, Yeşilçam'ın dans kraliçesi bin dokuz yüz ellilerde Yeşilçam'a damga vurdu. Zeki Müren, Fikret Hakan ve Adile Naşit ile filmlerde yer aldı. Ama yıllar geçince hayatını bir huzur evinde tamamladı. yirmi iki Mart iki bin on yedide vefat etti. Ayten Erman yirmi altı Kasım bin dokuz yüz otuz beşte İstanbul'un Yeşilköy semtinde doğmuş ve Türk tiyatrosu ile sinemasının değerli kadın oyuncularından biri olmuştur. Üç kız kardeşin en büyüğü olarak sanat dolu bir aile ortamında yetişen Erman, sahne sanatlarına genç yaşta adım atmış, özellikle özel tiyatrolarda ve müzikallerde görev alarak oyunculuğunu geliştirmiştir. bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren Yeşilçam filmlerindeki karakter rollerinde ard arda görünmüş, bin dokuz yüz seksenli ve bin dokuz yüz doksanlı yıllarda da televizyon dizilerinde yer alarak geniş bir izleyici kitlesiyle buluşmuştur. Özellikle Tosun Paşa, Şekerpare ve En Büyük Şaban gibi filmlerdeki performanslarıyla hatırlanır. Ayten Erman'ın televizyon dünyasındaki önemli rollerinden biri de Cennet Mahallesi dizisinde Kısmet Ana karakterini canlandırmasıdır. Bu rolüyle yeni nesil izleyicilerin de gönlünde yer edinmiştir. Maalesef yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide İstanbul'da Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybetmiş ve seksen altı yaşındayken aramızdan ayrılmıştır. Ayten Erman, sahnede ve ekranda gösterdiği uzun soluklu emek, samimi duruşu ve karakter rollerdeki başarılarıyla Türk sinema televizyon tarihine kalıcı bir iz bırakmıştır. Mümtaz Ener, Türk sinemasının gizli kahramanı. bir Eylül bin dokuz yüz yedide doğdu. dört yüzden fazla film, yönetmenlikler, senaryolar. Ama sonunda o da Darülaczeze'de yalnız kaldı. on bir Temmuz bin dokuz yüz seksen dokuzda huzurevinde vefat etti.
Mesut Mertcan, televizyonun tanıdık sesi. Reklam spikerliği ve sunuculukla tanınmıştı. iki bin on dörtte felç geçirdi ve huzur evine yerleşti. yirmi Ağustos iki bin on yedide orada hayatını kaybetti. Suat Geyik, Ayhan Işık ve Cüneyt Arkın'la yan yana. İran'da en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü bile kazandı. Ama hastalandı, maddi sıkıntılar başladı. Sonunda huzur evine yerleştirildi. iki bin on beşte akciğer kanserinden vefat etti. Bu isimler sadece birer oyuncu değildi. Bir dönemin hafızası, kültürü, emeğiydi. Fakat hayat bize bir gerçeği gösteriyor. Işıklar söndüğünde herkes yalnız kalabilir. Eğer Yeşilçam'a saygı duyuyorsan yorumlara tek bir cümle yaz. Unutmadık. Videoyu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsin. Bir sonraki videoda başka efsanelerin hikayesini anlatacağım. Abone olmayı unutma. Çünkü Yeşilçam bitmez.